Selamünaleyküm. Hacer'in Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için muhteşem bir tarif vereceğim. Hem çok kolay hem de çok lezzet. Görüntüsü muhteşem. Şekline hayran kalacaksınız. Tarifimiz için öncelikle hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Kasemize 1 su bardağı süt alalım. 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı şeker, 1 paket maya. Hepsini karıştıralım. Unumuzu boşaltalım. 1 tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Hamurumuzu spatula ile güzelce toparlayalım. Hamurumu toparladım. Bu şekilde toparlarsak yoğurması daha kolaylaşıyor. Spatulayı çıkaralım. Elimizle yoğuralım. Gördüğünüz gibi çok kolay toparlandı. Kaşığıyla toparlaması hamuru yoğurmamızın çok kolaylaştırıyor. Pamuk gibi bir hamur oldu. Hamurumuzu bezelere ayıralım. Toplamda 10 tane eşit bezeye ayıralım. Daha fazla yapmak isterseniz miktarını arttırabilirsiniz, malzeme miktarını. Bezeleri ayıralım. Hamurumuzu bu şekilde içe doğru katlayaraktan bezelersek daha güzel olur. Bezelerimiz yumurta büyüklüğünde. Fazla aşırı büyük değil. Bezelerimiz hazır. Tepsimize koyalım. İçerisini unlayalım. Hamurumuza mayalandırma yapmadığımız için burada mayalandırıyoruz hamurumuzu. Üzerini kapatalım. 20 dakika bekletelim burada. Hamurumuz mayalandı gördüğünüz gibi.
20 dakika yeterli. Puf puf kabarmasını beklemeyelim. Masamızı unlayaraktan bezemizi öncelikle elimizle genişletelim. Altını üstünü güzelce elimizle genişletelim. Oklavayla açalım. Çok kolay açılıyor. Hamurumuz esnek bir hamur olduğu için hamur sert olmasın. Tereyağı, sıvı yağ karışımını ekleyelim. Tereyağımızı önceden erittik. Yarım çay bardağı sıvı yağ ile karıştırdık. Açmış olduğumuz hamura şekil verelim. Bu şekilde bir taraftan tutaraktan büzdürelim. İç harcınızı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben çikolatalı, peynirli yaptım. Nasıl seviyorsanız iç harcını o şekilde koyabilirsiniz. Bu şekilde yuvarlayalım. İkinci bezemizi de aynı şekilde açalım. Tekrar oklavayla aynı şekilde büzdürelim. Açmış olduğumuz hamurun altı birazcık unlu olsun. Unlu olmazsa yapışır, büzülmez. Açmış olduğum unun içerisinde nişasta, buğday unu var. Şimdi de peynirli yapıyoruz. Patatesli de yapabilirsiniz. Kıymalı da, kavrulmuş kıyma da koyabilirsiniz. Sucuk da koyabilirsiniz. Nasıl isterseniz iç harcını koyabilirsiniz. Şeklini görüyorsunuz. Çok güzel görünüyor. Tepsimizi doldurduk. Tekrar üzerini streç filmle kapatalım. Mutfak bezini örtelim. Bu şekilde mayalansın. Tepsi mayası olursa daha güzel olur.
15-20 dakika bekletmemiz yeterli. Bir yumurta sarısı, içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Bir yumurta sarısı yeterli. Bol bol sürelim her tarafına. Fırına verelim. 180 derece fırında 35-40 dakikada pişirdik. Pişerken de kabardı, görüyorsunuz. Sıcacık fırından 5 dakika önce çıkardım. İç dokusuna bakalım. İster kahvaltıda, ister çay saatinde, ister yapıp bu şekilde soğuduktan sonra dondurucuya koyun. Çocuklarınızın beslenmesini de koyabilirsiniz. Bir tane de peynirliye bakalım. Her ikisi de çok güzel oldu. Katları tek tek ayrılıyor, görüyorsunuz. Yapımı çok kolay. Nişasta un karışımıyla açarsanız çok rahatlıkla açılır. Birazcık da hamuru yumuşak yoğurun. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.